Kişilik Oda, yaz ekranlarının yeni tutkusu geliyor. Ekranlara hızlı ve iddialı bir giriş yapan Çift Kişilik Oda, şimdiden yaz sezonunun favori dizisi olmaya aday. Güney Kore'nin sevilen yapımı, King the Land'den uyarlanan bu dizi, 22 Mayıs'taki prömiyerinden itibaren izleyicileri kendine bağladı. Eğer bu heyecan verici başlangıcı beğenenlerdenseniz, yazın vazgeçilmezi olmaya aday bu diziye bir şans vermeyi unutmayın. Bir otel, iki farklı dünya, Kaan ve Nilüfer'in hikayesi. Çift Kişilik Oda, küçük yaşta anne ve babasını kaybetmiş, hayalleri peşinde koşan Nilüfer'in, Devrim Özkan, Lutetia Otel'deki serüvenini merkeze alıyor. Otelin mirasçısı, yakışıklı ama bir o kadar da mesafeli Kaan, Ulaş Tuna Astepe ise üvey ablası Sevil'den intikam almak için geri döner. Bir araya geliş amaçları tamamen farklı olan bu iki karakterin, birbirlerinin hayatına nasıl dokunacakları ve nasıl değişecekleri, dizinin ana temasını oluşturuyor. Dizinin zengin oyuncu kadrosunda Devrim Özkan ve Ulaş Tuna Astepe'ye, Gözde Seda Altuner, Seren Şirince, Serkan Tınmaz, Gözde Türker, Eslem Akar, Burç Kümbetlioğlu, Onur Büyüktopçu, Hivda Zizan Alp, Gökay Müftüoğlu, Eda Gürkaynak, Selçuk Borak, Özge Demirci, Oğuzhan Şener, Murat Düz, Ayşe Tuna Boylu ve Levent Ülgen gibi isimler eşlik ediyor. Geçmişin gölgesinden doğan aşk. Kaan, prestijli bir otel zincirinin başına geçmeye hazırlanan, çocukluk travmaları nedeniyle insanlara güvenmekte zorlanan, iş disiplini takıntılı bir veliahtır. Nilüfer ise Anadolu'nun sıcak yürekli bir kasabasından gelmiş, enerjik ve samimi gülüşleriyle tanınan, işini aşkla yapan bir otel çalışanı. İlk bölümlerde Kaan'ın Nilüfer'in sıcakkanlılığından rahatsız olduğunu, Nilüfer'in ise Kaan'ın soğukluğunu anlamakta zorlandığını izledik. Ancak zamanla, özellikle de Nilüfer'in Kaan'ın kırılgan anlarına tanık olmasıyla aralarındaki buzlar erimeye başladı. Belki de Nilüfer'in cesareti ve zekası, Kaan'ın dikkatini çeken ilk kıvılcım olmuştur. Gelecek bölümlerde neler olacak? Yeni bölümde Kaan ve Nilüfer arasındaki ilişki profesyonel sınırları aşmaya başlayacak, ancak bu durumu kabullenmeleri kolay olmayabilir. Kaan, oteldeki hakimiyetini pekiştirmeye çalışırken, üvey ablası veya amcasının oğlu gibi güçlü bir rakiple karşı karşıya kalacak. Bu rakip, Kaan'ı zayıflatmak için her yolu deneyecek, hatta geçmişindeki bir skandalı ifşa etmeye kalkışabilir. Ancak Kaan'ın yıllardır küs olduğu, sanatçı ruhlu dayısı beklenmedik bir şekilde ortaya çıkarak rakibin planlarını altüst edecek bir karşı hamle yapacak. Bu destek, Kaan'ın yalnızlığını bir nebze olsun kıracak ve ona farklı bir bakış açısı sunacak. Hatta Levent dayının Nilüfer'in samimiyetinden etkilenerek bu ittifaka gizlice destek olması da muhtemel. Otelde ağırlanacak önemli bir uluslararası delegasyon, dizideki gerilimi artıracak.
Rakip, organizasyonu sabote ederek Kaan'ı yönetim kurulunun gözünden düşürmeyi hedefleyecek. Kaan, bu kritik görev için Nilüfer'e güvenecek ve onu delegasyonun özel asistanı olarak atayacak. Delegasyonun başındaki kişi, Kaan'ın çocukluğunda onu terk eden annesinin yakın bir arkadaşı çıkacak ve Kaan'ın annesiyle ilgili kimsenin bilmediği sırları taşıyacak. Nilüfer, bu kişiyle kurduğu sıcak ilişki sayesinde Kaan'ın annesi hakkında ipuçlarına ulaşacak. Ancak bu süreçte rakibin kurduğu bir tuzak sonucu Nilüfer zor durumda kalacak. Kaan, ilk defa Nilüfer için tüm prensiplerini bir kenara bırakarak onu herkesin önünde savunacak ve bu durum aralarındaki çekimi daha da belirginleştirecek. Belki de Kaan, onun gülüşü sahte değil, çünkü o kalbiyle gülüyor, gibi unutulmaz bir cümle kuracak. Çift kişilik odanın sırrı ve kader bağları. Otelde sadece çok özel misafirlerin bildiği, efsanevi bir çift kişilik oda bulunuyor. Bu oda, otelin kurucusu olan Kaan'ın dedesi tarafından büyük aşkı olan eşi için özel olarak tasarlanmıştır ve içinde birçok sır barındırır. Kaan, annesiyle ilgili ipuçlarını ararken bu özel odaya ulaşacak ve Nilüfer de tesadüfen orada olacak. Odada buldukları bir günlük veya mektup, Kaan'ın annesinin aslında kötü biri olmadığını, tam tersine ailenin ve otelin geleceği için büyük bir fedakarlık yaparak gitmek zorunda kaldığını ortaya çıkaracak. Daha da şaşırtıcısı, Nilüfer'in ailesinin geçmişte Kaan'ın ailesiyle bir bağlantısı olduğu, belki de Nilüfer'in dedesinin otelin ilk çalışanlarından biri olduğu ve Kaan'ın dedesiyle yakın bir dostluğu olduğu anlaşılacak. Bu durum, Nilüfer ve Kaan arasındaki bağı kaderin bir cilvesi gibi gösterecek. Çift kişilik oda, sadece fiziksel bir mekan olmaktan çıkıp iki farklı dünyanın kesiştiği, geçmişin sırlarının çözüldüğü ve geleceğin yazıldığı bir sembol haline gelecek. Beklenmedik gelişmeler ve geleceğin işaretleri. Yaşanan tüm bu olayların ve duygusal yoğunluğun ardından, Kaan ve Nilüfer, kendilerini beklenmedik bir şekilde yakınlaşmış bulacaklar. Kaan, ilk defa gardını indirip Nilüfer'e karşı hissettiği derin duyguları bir öpücükle ifade edecek. Tam o sırada rakibin tuttuğu bir paparazzi tarafından fotoğraflanacaklar. Ancak rakibin hesaba katmadığı şey, Levent dayının da durumu fark edip kendi karşı planını devreye sokması olacak. Ertesi gün magazinlerde Kaan ve Nilüfer'in samimi fotoğrafları yerine, rakibin oteli sabote etmeye çalışırkenki görüntüleri veya mali usulsüzlüklerini gösteren belgeler sızdırılacak. Rakip için büyük bir darbe olurken, Kaan ve Nilüfer ilişkilerinin artık gizli kalamayacağını anlayacaklar. Kaan'ın annesi gerçekten de geri dönecek. Ancak dönüşü, King the Land'deki gibi sadece duygusal bir kavuşma olmayabilir.
Kaan'ın annesi, otel zincirini ve Kaan'ı korumak için dönmüştür, çünkü asıl büyük tehdit, rakip değil, ailenin geçmişinden gelen çok daha güçlü ve acımasız bir düşmandır. Belki de Kaan'ın dedesinin eski bir ortağı veya rakibi. Kaan'ın annesi, Nilüfer'in samimiyetine ve zekasına güvenerek onunla ittifak kurabilir. Nilüfer sadece Kaan'ın sevgilisi olarak kalmayacak, yetenekleri sayesinde otelde hızla yükselecek ve önemli bir pozisyona gelecek. Bu durum, hem Kaan ile ilişkisini test edecek, iş ve aşk dengesi, hem de onu yeni düşmanlarla karşı karşıya getirecek. Belki de Nilüfer, otelcilik anlayışına yenilikçi fikirler getirerek Kaan'ın vizyonunu genişletecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde, Kaan ve Nilüfer, King the Land'deki Dream Team projesine benzer şekilde, otelin imajını tamamen değiştirecek, Türk misafirperverliğini modern ve samimi bir şekilde yansıtan özel bir konsept geliştirecekler. Bu projenin adı belki de Kalpten Hizmet veya Anadolu Rüyası olabilir. Kaan ve Nilüfer'in ilişkisi ciddileşince, beklenmedik bir hamilelik haberi tüm dengeleri değiştirebilir. Bu durum, Kaan'ın ailesinden, özellikle babasından veya dedesinden büyük bir tepki alabilir ve ikiliyi zorlu bir kararın eşiğine getirebilir. Ancak bu, onların birbirlerine daha da bağlanmalarını sağlayacaktır. Çift Kişilik Oda, analizimiz şimdilik bu kadar. Yeni gelişmelerle karşınızda olmak üzere, hoşça kalın. Sizler bu diziyi ilk bölümden itibaren nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.